Ay, selamlar arkadaşlar. Günaydınlar. Ben şöyle yaslanacağım ama diyorum ki siz de şu ağaçları falan da görün. Bakın böyle ne güzel kuş sesleri falan. Ufak ufak yağmur atıştırıyor bu arada. Bir haftadır yağmur yağıyor arkadaşlar. Onun için biz de geldik eve. Evdeyiz, takılıyoruz böyle. Dinleniyoruz diyeyim daha doğrusu. Çünkü yapacak bir şey yok. Görüyorsunuz havalar bir haftadır böyle. Arada bir güneş açıyor böyle yarım saat, bir saat. Ondan sonra tekrar aynı. Gece hatta acayip yağdı yağmur. Gün yüzüne hasret kaldık. Öyle oturuyoruz, takılıyoruz. Sohbet, muhabbet, ne bileyim. Yani böyle böyle geçiyor. Merak ediyorsunuz diye bir video çekeyim dedim. Yoksa hani böyle oturup da bir şeyler ne anlatayım bilmiyorum. Çok şükür keyfimiz yerinde. Her şey iyi. Her şey güzel. Mis gibi kuş sesleri arasında sessizlik. Yani ailemizle birlikteyiz. Tum çahça müzikleri yok. Biliyorsunuz Rio'da, favelada 24 saat funky dinliyoruz arkadaşlar. Funky'yi biliyorsunuz. Funky biliyorsunuz. Funky'den sıkılmıştık, burası öyle değil. Bu arada dün bir şey yaptım arkadaşlar. Bir şey denedim internetten. Gördüm. Şey anlatıyordu, lahmacun yapımı. Lahmacun yaptım. Canım istedi böyle internette görünce. Fırında yaptım tabii ki. Taş ocağı falan yok sonuçta, yani evdeki fırında yaptım. Gerçekten oldu. Tek sorun şeyini yapmadım ben. Adı neydi? Şöyle durayım. Şuralarda görün. Ha. Tek sorun arkadaşlar. Hamurunu yapmadım. Hamurunu burada satılan pizza hamurlarından aldım. Onlardan yaptım. Onların üzerine kıyması ama tam böyle lahmacun şeyi olmuştu. Mükemmeldi yani. Hatta biraz kaldı kıyma daha. Bitmedi yani, bitiremedik, yiyemedik hepsini. Onu da bugün yaparsam yaparım zaten yani sonuçta ne yapacağız? Hasret kaldık. Yaparım, çekerim yarınki videoda, onu da size gösteririm nasıl lahmacun yapıldığını. Evde lahmacun yapımını izletirim size. Dediğim gibi ama hamurunu kendim yapmadım. Hamurunu kendiniz yaparsanız inanın ki tam böyle sokakta yediğiniz lahmacun gibi oluyor. Gerçekten mükemmeldi. Yani bu kadar olacağını tahmin etmemiştim ben de. Çok iyiydi. Şimdi şey yapıyorum, kahve yapıyorum. Yeni uyandım ben. Okul var biliyorsunuz. Okula gidecek çocuk. Yağmur da yağıyor, durmadı. O lahmacunu bugün yapacağım kalanını dediğim gibi size çekeceğim. Çekim göstereyim, siz de görün arkadaşlar.
Gerçekten mükemmel. İnternette anlatılanlar internette gösteriyor ya böyle hani yemek tarifleri veriyorlar ya, YouTube'da değil, internette. Ben de yapıyorum. Gerçekten aynısı oluyor yani, çok güzel oluyor. Kaç tane bayağı bir yedik ya. Yani yaklaşık herhalde bir 20 tane falan yaptım, öyle görünüyor. Çok az bir şey kaldı. Bir 7-8 tanelik kaldı. Onu da bu akşam yaparım. Şimdi kahve yapıyorum. Sabah kahvemizi içelim. Sabah dediğimde bu arada saat 10.30 falan yani. Böyle merak edenler oluyor, mesaj yazanlar oluyor. O yüzden bir video çekeyim dedim. Ufak da olsa, az da olsa bir video çekeyim, görün dedim. Bu ay da buradayız biliyorsunuz. Zaten bir şey kalmadı. Önümüzdeki ay komple Rio'ya taşınıyoruz. Buradaki hani bu şey, şöyle bakın mis gibi. Yeşillik Rio'da da var ama ne bileyim buradaki bu sakinlik tabii ki yok. Ama sonuçta daha önce de söylediğimiz gibi doğduğun yer değil, doyduğun yer. İşimiz gücümüz orada. Gideceğiz bakalım. Yarın akşama gitmeyi düşünüyorum. Yine yağmur gösteriyor. Daha 4-5 gün daha yağmur ama şiddeti azaldı. Mesela %80, %90'dı. Öyle olduğu zaman görüyorsunuz mu bilmiyorum. Gündüzleri de yağıyor. Ama yarından sonra %30'lara, %40'lara düşüyor. Hani yağsa bile geceleri yağar. Gündüz yağmaz ya da arada bir yağar. Hani böyle yarım saat, bir saat durur. Artık çalışmamız lazım. Onun için gideceğim. Tek umudumuz da yani belki hava değişirse hafta sonuna diyoruz inşallah. Çok iyi olur. Bu ay yağmur ayı, yani bu ayda hani kaç, bugün ayın 15'i desek, 14'ü 15'i desek, 15 günün neredeyse 10 günü yağmurlu geçti arkadaşlar. 10 gün boyunca yağıyor yani, yağıyor da yağıyor maşallah, yağıyor da yağıyor. Şu anda çok ince ince yağıyor, görünüyor mu bilmiyorum. Şu kahveye bakayım, döneceğim size hemen. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz mis gibi yeşillik. Kuş sesleri, yeşillik. Mis gibi. Yağmuru da görüyor musunuz onu da bilmiyorum. Brezilya'nın zaten bu yeşil olayı gerçekten çok güzel ya. Coco gelado ağacı, kokonat. Buraya çıkıyorlar, alıyorlar, içiyorlar, yiyorlar. Kimsenin değil bu arada. Her yerde var bunlardan, bak karşıda da var. Her yerde var. Güneşe hasret kaldık. Tek sorun güneşe hasret kaldık. Şu yağmurlar çok uzun sürüyor. Bu yağmur ayında yani bu yağmur işte mahvediyor. Kahvemi yaptım bu arada. Kahveyle sigara içtiğim için göstermeyeyim diyorum ama kahve sigara bitmesini de bekleyemem şimdi hani. Böyle sadece ağaç göstererek size sohbet etmek de neyse. Çevireyim şöyle, durun.
Evet arkadaşlar. Yaptık kahvemizi, sigaramızı sabah sabah. Kahvemizi, sigaramızı içiyoruz. Tablası da almadım ama. Şuraya atsam şef kızar. Neyse. Kızmaz herhalde. Ay. Durum böyle bizde arkadaşlar. Bir haftadır video yüklemiyorum. Videoyu da niye yüklemiyorum? Bir önceki videoda çok küfür etmişim ben. Biliyorsunuz olayı. Çok küfür etmişim. Topluluk kurallarımıza aykırı dedi YouTube. Çok küfür etmişsin dedi. Hak etmiş dedi. Tamam dedi. Hak etti dedi. Fazlasını da hak ediyor ama dedi işte olmuyor. Çoluk çocuk var dedi. İdare et dedi. Bir hafta video yükleme dedi. Dinlen biraz dedi. Zaten evdesin dedi. Yağmur var dedi. Yapacak bir şey de yok dedi. Ama dedi biz de YouTube dedi ki biz de içimizden geçiriyoruz. Rahat ol sen dedi. Tamam dedim ben de ne diyeyim. Bir hafta video yüklemedim böyle. Çalışamadık da yani yağmurdan dolayı. Öyle yattık arkadaşlar. Yarın ben BlaBlaCar'la gidecektim. Yani bir BlaBlaCar'a rezervasyon isteği göndermiştim. O da kabul etme, onaylamadı yani. Bilmiyorum niye. Başkaları da var. Onlara da yapabilirim yani rezervasyon gönderebilirim. Onun saati daha iyiydi yani. Ama olmadı. Yapacak bir şey yok. BlaBlaCar'ın böyle şeyi var. Bazen yolculuğu reddediyorlar. Bazen iptal ediyorlar. İptal kötü oluyor. Mesela tam yola çıkacaksın BlaBlaCar'la gideceğim diye. Bir bakıyorsun tık iptal. Geçen gün bana oldu. Ama gerçekten iyi bir şey yani. Mesela normalde otobüse 100 veriyorsan bu 50. Otobüse 200 veriyorsan bunlar 100'e falan gidiyorsun. Şey oluyor. Ekonomik oluyor. İyi oluyor yani. Tabii otobüs gibi hani otobüste mesela buraların otobüsü uçaktan rahat arkadaşlar. Böyle yat uyu. O güzel ama dediğim gibi ekonomi açısından şey daha iyi oluyor bu BlaBlaCar falan. Türkiye'de var mı bilmiyorum çünkü Uber Muber yasak biliyorsunuz. Böyle halkın yararına olacak şeyler yasak. Her şey tek elde olsun istiyorlar. Uber'di, Booking'ti, Booking'ti. Yok oralarda. Bilmiyorum BlaBlaCar var mı? Şimdi bakacağım ben diğer rezervasyonlara. Uygun varsa yaparım, yoksa mecburen şeyle gideriz otobüsle. Otobüsle gidersen de otobüsle de gece biniyorsun otobüse, sabah orada oluyorsun. Sabah erken saatte güzel olur. Gece yatar uyurum. Sabah da çıkar işimize gücümüze bakarız, devam ederiz yani. Bugün de o şeyi yaparsam lahmacunu yaparsam değil yapacağım yani. Size çekeceğim, göstereceğim arkadaşlar. Sadece tek şey hamuru yani. Hamurunu da kendimiz yapsak aslında çok iyi olurdu. Ama biz hazır alalım dedik hamur ekmeğini böyle hazır hamurunu böyle. Meksika'daki ekmekler var ya, ne diyorlardı onlara?
Onlar gibi yani. Onlara yaptık. O da güzel ama onun hamuru biraz böyle şekerliydi. O yüzden benim hamuru pek hoşuma gitmedi. Ama Allah'ım yarabbim ya. Yani muhteşemdi. Gerçekten muhteşemdi. Çok iyiydi. Yuvarladık gitti. Kütür kütür yedik vallahi. Böyle çıtır çıtır olmuştu. Hem de var ya aynı böyle şey lahmacun gibi çıtır çıtır olmuştu. Ben Antep'te bir abimiz vardı şeydeyken, İzmir'deyken çok güzel yapıyordu lahmacunu. O zaten bana söylemişti içine bunları bunları koyuyorum diye. Ben internette baktığımda da o abinin anlattığına göre eksikler vardı. Ben o abinin söylediklerini de kattım içine. Bugün video çekince söylerim, gösteririm. Yani daha bir güzel oldu. Siz de yaparsanız evde, yani fırında da oluyormuş demek ki, bunu öğrendik. Aynı hem de onlar gibi oluyor. Şeyde restoranda yedikleriniz gibi limonuyla falan yanında, maydanozu, limonu, domates dilimi falan yanında mükemmel gidiyor arkadaşlar. Tavsiye ederim yani. Yağmur da durmadı. Okul saati geliyor, yağmur da durmadı yine. Bari okul saatinde dursa da rahat gidip gelsek. Bu arada okul da çok yakın buraya. 5 dakika hemen yürüyerek 5 dakika şurada. O yönden de iyi oldu. Eskiden çok uzaktı okul. Çok iyi ya. Çok böyle sakin şey. Hani belirli bir gelirin olacak. Buralarda yaşayacağım böyle burada. Şuradan dışarıyı göremiyorsun ama çok da sorun değil yani. Zaten görecek bir şey ne yapacaksın görüp. En azından kimse de bizi görmüyor. Öyle düşünmek lazım. Bardağın dolu tarafından bakıyoruz. Bu yüzden video yükleyemedim arkadaşlar. Yüklemedim yani. Hem bir hafta yasak vardı. Hem de yasak geçtikten sonra da bir iki gün evdeydim yani. Aslında o yemekleri çekseydim iyi olurdu ama çekmedik maalesef. Şey yaptık, karidesli pilav yaptık. Karidesli pilav da çok güzel oldu. Karidesli pirinç pilavı bu arada. Burada şey de satılıyor, çorba. Mercimek değil ama hazır çorbalar. Onlardan da yapıyoruz. Böyle sabahları hatta mükemmel oluyor. Sabah kalktım ben hemen atıyorum bir şey. Bir tabak çorba. Limonlu limonlu böyle. Buradaki çorbaların içinde hani etli çorba diyorlar ya burada karne. Türkiye'de de diyorlar ya etli çorba falan, içinde et yok. Burada etli çorba diyorlar. Tabii ne kadar olabilir sonuçta içinde et ama et var yani, harbiden var. Burada et zaten ucuz, kilosu 35 lira falan. Rio'da şey biraz pahalı burada. Karides pahalı. Rio'da karides daha ucuzdu mesela. Burada bir tık daha pahalı. Ama genel olarak et ürünleri iyi yani. Et ürünleri şey ucuz. Bizde durumlar böyle. Başka söylemek istediğim size bir şey var mı? Aklımda vardı aslında sanki ama unuttum gibi.
Çok da uzun olsun istemiyorum bu video. Hani bir şey yapmıyoruz sonuçta, sadece sohbet tarzında. Çok da uzun olsun istemiyorum. Ama aklımdakileri de söylemek istiyorum. Bu arada Instagram'dan falan mesaj yazanlara hepsine teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyiyim. Çok çok iyiyim hatta. Tek sorun şu yağmur, dediğim gibi çalışmamız da gerekiyor. Hani sonuçta önümüzdeki ay taşınacağız. Yeni ev biliyorsunuz taşınmak. Bu eşyaları götürmeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü bu eşyaları buradan oraya götürmek çok masraflı oluyor. Hakı şeyini geçiyor derler ya, hakı bilmem neyini geçiyor. Öyle oluyor yani. Onun için bunları burada verip satıp yani orada yenilerini alacağız. Çok fazla para istiyorlar şeye, nakliyeye. O da değmiyor. Onun için dedik oradan alalım artık ufak, yavaş yavaş hepsi, her şeyde bir anda olacak değil. Zaruri, mecburi ihtiyaçları hemen alırız. Yatağıydı, buzdolabıydı, ocaktı. Zaten bunlar oldu mu bize hani çamaşır makinesi, yatak, ocak, buzdolabı, çamaşır makinesi. Diğerleri de yavaş yavaş olur artık. Çalışıyoruz sonuçta, yaz da geliyor. Bu yağmur mevsiminde her zaman böyle devam etmeyecek arkadaşlar. Bu ay böyle. Belki bir 10 gün falan daha böyle, 15 gün daha. Hani hiç durmadan yağmaz demiyorum ama Kasım ayı bitene kadar yağmur mevsimi yani. Böyle idare edeceğiz. Oraya da gittik mi dediğim gibi bu şeylerimizi alacağız. Şimdi ev bakıyoruz işte. Daha tutmadık evi. Tutacağız, ev tutacağız. Ondan sonra da o zaruri ihtiyaçları ilk etapta alırız. Ondan sonra da geri kalanını çok şükür biz çalışıyoruz dediğim gibi. Yavaş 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 bir düzene sokarız. Yuva kuran Allah yardım eder diyorlar ya. Öyle oluyor. Bizimki de o şekilde olacak arkadaşlar. Sabah sabah kahve gidiyor. Türkiye'deyken ne güzel çay içiyorduk. Ama maalesef burada çay var. Şöyle var. Sallama çay var biliyorsunuz. O da o öbür çayın tadını vermiyor. Biz de kahve içiyoruz. Şimdi bir kahvemi içeyim. Ondan sonra giderim. Çorba var. Çorba bir tas çorba götürürüm. Öyle acı biberle birlikte. Bu arada acıyı acayip da sardım ben bu arada. Acayip acı yiyorum bu son günlerde artık. Güzel gidiyor ama sıcak sıcak çorbayla birlikte. Gerçi ben pek mesela akşam yapıyoruz, sabaha kaldığı zaman dolapta şey oluyor, ben pek ısıtmıyorum. Kızıyor zaten niye ısıtmıyorsun diye. Isıtayım bekle diyor, yok diyorum. Soğuk daha güzel, ben soğuk seviyorum. Şimdi gideyim soğuk soğuk. Onu iki dilim ekmekle birlikte biraz da acı yanına onu götüreyim. Ondan sonra bir duş alayım, kendime geleyim. Sabahları duş almadan da kendimize gelemiyoruz. Artık istirahat de ettik, kendimize şeyi de dinlendik de yani. Şimdi gidince var gücümüzle çalışacağız, hayatımızı kurmaya başlayacağız, devam edeceğiz arkadaşlar.
Bizde durumlar böyle ama mesaj atanlar, merak edenlere tekrar teşekkür ediyorum. İyiyiz çok şükür, her şey yolunda. Bir sorunumuz, bir sıkıntımız yok. Tatildeyiz. Mecburi bu kadar uzun tatildeyiz, onu da söyleyeyim yani, mecburi yağmurdan dolayı. Hani keyfi değil böyle. Mecburi. Ama bu hafta sonuna inşallah şiddet yağmurun yüzde oranı düşüyor yani. Öyle böyle çalışacağız, çalışmamız da gerekiyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Her şey için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.